İşte pedicab dediğimiz alet. Görüyoruz at ne kadar da fit, ne kadar da düzgün bir vücuda sahip. Takır tukur maşallah. Bence bir on dolar almıştır bu at bu seferden.
Kesin.
En az minimumu o zaten.
Minimum o.
<laughs> Bak
Minimum onda bazı günler üç yüz dolar kazandığı oluyor.
<laughs> bu at ama biraz yırtık bir insan ondan. Bir at pardon. Yani biraz ondan.
O festival dönemine denk gelmiş de olabilir.
<laughs> Fuckfest'e denk gelmiş bu at.
<laughs> At başka bir iş yapsa mesela hamburger satsa belli.
Aa, bak. <laughs> Yok belli alacak.
Saati yedi buçuk dolar.
<laughs> Ama bu <laughs>
Günde sekiz saat, bu böyle bir <laughs> kaliteli bir iş. <laughs>
biraz kaliteli, biraz kaliteli. Ee, zırttık vırttık derken parayı kazanıyor.
Ya sıkıyor, az sıkı sıkı kazanıyor.
<laughs> Bitti mi?
Atın dil de iyi.
Kapatayım mı hocam?
Atın Türkçe de müthiş.
<laughs> Çok çok çok.
Kafa rahat atın.
Ya ilk geldiğinde bu kadar iyiydi bunun Türkçesi, ondan sonra iyileştirdi bayağı. Öyle bir at ya. At gitti bu arada, biz de hala atı tutuyoruz.
Bitti, kapat çek, yolu çek.
Kapattım. <laughs> Hadi.
<laughs>